Güney Kore'de geri dönüşüm bir yaşam biçimi. Plastik, cam ve metalden ambalajlar, gıda atıkları, hepsinin çöp kutusu ayrı.
Sebzeleri ayırıyorum. Çünkü patates kabukları gıda atığı çöpüne giderken soğan kabukları genel atığa gidiyor. Başta çok zorlandım. Sonra yazılı bir çizelge kullanmaya başladım. Artık gıda atıklarının yüzde sekseninin nereye atılması gerektiğini biliyorum. Çöpümüzün miktarına dikkat ediyorum. Çünkü ağırlığına göre ücret ödüyoruz. Ağırlığı azalsın diye gıda atıklarının tüm suyunu boşaltırım.
Ama vatandaşlarının özenli davranışının tek sebebi çevre duyarlılığı değil. Çöplerini ayrıştırmayanlar yedi yüz euroya varabilen para cezalarıyla karşı karşıya kalabiliyor. Güney Koreliler yılda yaklaşık beş milyon ton gıdayı çöpe atsa da ülkede geri dönüşüm oranı neredeyse yüzde yüze varıyor. Atıklar tıpkı Seul'ün doğusunda bulunan bu tesis gibi yerlerde toplanıyor, ardından hayvan yemine dönüştürülüyor.
Gıda atıklarını depolarda topluyoruz. Ardından tüm atıkları öğütme makinelerine koyuyoruz. Diğer maddeleri çıkarıyor, geriye sadece gıda maddelerinin kalmasını sağlıyoruz. Nihai ürünün bir kısmı tavuk ve ördek çiftliklerine gidiyor. Geri kalanı ise hayvan yemi üreten tesislere.